beş Mart Pazar iki bin yirmi üç sabahından hepinize günaydınlar diliyorum arkadaşlar. Şu anda Napoli'deyim, evimdeyim. Birazdan Pompei'ye arkadaşım Keitaro ile gitmek için yola çıkacağım. Tren istasyonuna gideceğim. Oradan da ver elini Pompei. Evet, Pompei hakkında size ufaktan biraz bilgi vereyim. Pompei milattan sonra yetmiş altı yılında Vesuvio yanardağının patlamasıyla bir günde ortadan yok olmuş bir şey. Hani bu Atlantis hikayesi var ya, bir tane şehir var böyle denizin, daha doğrusu deniz değil normal bir şehir var. Bir gün bir tsunami geliyor, bütün şehri yıkıp götürüyor. Bunun yanardağ versiyonu aslında. Evet böyle, bu arada Keitaro Japon bir arkadaşım, normalde Roma'da yaşıyor. Şimdi Pompei ile birlikte buluşuyoruz. Okay guys, aspetta. Öyle çıkıyorum şimdi yola. Her şey hazır. Saat sabahın sekiz buçuk. Ciao. Evet arkadaşlar, Pompei'ye vardım. Şu anda Japon arkadaşım Keitaro'yu bekliyorum. Tren istasyonundayım. Bir tane kahve içtim. Hemen yakınlarda bir tane bar var. Kahvesi güzeldi. Bir de biraz şakallık yaptım. Şimdi tuvaletin, tren istasyonu tuvaletine girsem bir euro. Su alsam bir euro. Onun dışında bekleyecek zamanım da var. Kahve de bir buçuk euro. Ben gittim kahve, <laughs> kahveci bara gittim. Bir tane kahve aldım bir buçuk euro. Tamamdır. Yanında su da var zaten. Suyumu da içtim istediğim kadar. Tuvaleti de kullandım. Zamanla geçirmiş oldum. Şimdi onları bekliyorum. Hava bizim antik şehri, ören yerini gezeceğimiz saatlerde çok şükür güneşli. Bakın güneş gözlüğümü de aldım yanıma. Daha sonra akşama doğru yağmur yağması bekleniyor. Biz yine güzel bir zamana be- geldik. Güneş bizi ısıtıyor. on dokuz yirmi derece güneşte sıcaklık, hissedilen sıcaklık. Bu arada bugün altı Mart ve ilk pazar olması yüzünden İtalya'da her ayın ilk pazarı bütün müzeler ülke çapında ücretsiz. Pompei normalde pahalı bir müze. Yani yetişkinlere otuz eurodan başlıyor fiyatları. Ve de o yüzden herkes bunu fırsat biliyor. Tüm dünyadan insanlar bugün burada, aşırı kalabalık. Ben anneme de şunu yazdım bugün. Napoli tren istasyonunda, Napoli garında böyle bir kalabalık görmedim. Şehir olduğu gibi ayakta kocaman. İnternet sitelerinde gezmek için en az beş saatinizi ayırın diyorlar genellikle. İtalya'nın en meşhur ören yerlerinden, antik şehirlerinden birisi. En çok ziyaret edilen yerlerinden birisi. Her yıl iki buçuk milyondan fazla turist Pompei'yi gezmeye geliyor. Pompei antik kenti Napoli'ye trenle yaklaşık kırk dakika uzaklıkta. Yani oldukça yakın. Çok rahat da ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Napoli otogarından doğrudan Pompei'ye çok rahat bir şekilde girebil-, gidebiliyorsunuz. Her günde, her gün en az altı yedi tane de sefer düzenleniyor. Çok yaygın bir durak.
Evet, arkadaşlarımla buluştum. Keitaro'nun yanında yine Japonya'dan Kanada bizimle bugün. Ve görüyorsunuz Pompei'nin girişi tam da burada. Ve biraz da sırayı size göstermek istiyorum, bakın. Buradan başlıyor. Daha ileride tarihi bir eseri görebilirsiniz şimdiden. Ama acayip bir sıra var. Şu anda saat on bir kırk ve bu sıranın sonu ne zaman gelecek bilmiyorum. Hızlı çekimde şimdi size sırayı göstereceğim. Keitaro, introduce yourself.
Uh, myself, I am Keitaro, I'm Japanese.
Si.
I love cooking. So now I live in Rome. I study cooking. So, and Italian dishes are so fantastic. I love Italian dishes. And Napoli pizza buono. E ultimo, Forza Roma.
Forza. <laughs> Si.
Hello, my name is Kana. Uh, I'm I'm studying the music in Italy. Uh, you, I play, I play the saxophone, pianoforte, e canto anche canto, <laughs> e singing. E I I love Italia. Eh, però uh, uh, no, I don't like the uh, a lot of person, and <laughs> I'm tired now.
Q. Arkadaşlar vardık varacağız. Bir şey kalmadı gari ileride. Şurada tabela çok yakın. Hemen sağdan döndük mü Pompei antik kentindeyiz. Kalıntılar ileride başlıyor. Evet, saat on iki yirmi altı. İlk videodan sonra kırk beş dakika geçmiş. Giriveriyoruz gari. Evet, artık sıra bitti bitecek. Güvenlik kontrolünden geçiyoruz ileride. Ondan sonra şuradan para ödemeden bilet alacağız. Bugün ücretsiz ama bilet almanız lazım yine de para ödemeden. Yoksa geçemiyorsunuz. Daha demin güvenlik görevlilerine şey sordum. Hani madem ödemiyoruz bir daha sıra bekletmeyin bizi, doğrudan geçiverelim. Adamlar dedi olmaz. Bu arada video çekerken Türkçe konuşuyordum. Güvenlik görevlileri böyle görünce şey bak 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 Türkçe konuşuyor, bu ne dil konuşuyor ben anlamıyorum diyor. Sonra İtalyanca çevirisini yaptığımda aa falan oldular. Sonra döndüm dedim ben İtalyanca da biliyorum, sıkıntı yok. O da aferin aferin böyle <laughs> devam yaptılar.
Evet arkadaşlar, şu anda Pompei şehrinde bir antik yoldayız, patikadayız. Yerdeki taşların şekilleri çok acayip. Böyle yuvarlağımsı. Çünkü bunlar aslında bir zamanlar lavmış. Bu şehir dediğim gibi bir günde Vesuvio yanardağının patlamasıyla yok oluyor. Ve buraya da böyle görüntüler bırakmış. Bakın çok acayip şekiller, direkt lav. Gençler, bizim macera başladı. Güzel güzel gezeceğiz şimdi. Şehir çok büyük. Baya baya büyük. Bize de çok zaman lazım. Acıkacağız. Yemek de yeriz sonra. Öyle. Hoş bir güzel gün geçecek. Arkada iki tane Japon var. <laughs> Ah, guarda, guarda. Tutti blok sono pinture. Tutti in uguale posto. Questo, questo.
Che bella.
Bütün kapıların sağında ve solunda böyle küçük dikdörtgen şeklinde resimler var arkadaşlar. Bazıları biraz tanınabilir ama çoğu günümüzde artık tanınamaz hale gelmiş. Ve kapıların üstlerinde de böyle insan figürleri, insan başları görmek mümkün. Bakın iki bin yıl öncesi neredeyse. iki bin yıl öncesine kalma. Bakın burada da var. Bakın arkadaşlar, bunlar orijinal. iki bin yıl öncesinden kalma. Yanardağ görmüş. Volkani patlamada hala ayakta. Roma İmparatorluğu'nun sanatı. Ya o zamanlar bak iki bin yıl öncesi. iki bin yıl öncesi. Milattan sonra yetmiş dokuz. Nasıl bir kaliteyle yapıyorlarsa malzemelerini hala da bak volkani patlama iki bin yıl hala. Bakın kapıların sağındaki solundaki resimler. Bu büyük ihtimalle şehir merkezinden bir görüntü. Ya benim çok şükür Roma dönemine ait az çok bilgilerim var. Ege sağ olsun. Daha önce yüzlerce kez antik şehir gezdim. Quest. Burada bir melek var. Duvarlar. iki bin yıl öncesi Roma dönemi. Hala ayakta.
Secondo me. No, qua.
Peki. Bakın gerçekten çok acı. Bir tane insan patlama anında elinde de hatta bakın bir taş var. Kendini korumaya çalışıyor. Böylece taşlaşmış. Kaçış yok. İnsanlar bir gün sabah kalktığında böylece ölüyor. Çok acı.
Size şehre girmeden önce de biraz bahsetmiştim. Burası bildiğiniz bir şehir. Şehri direkt ayağa kaldırmış İtalyanlar. Çok meşhur olmasının bir nedeni de bu aslında. Çok geniş, gerçekten çok büyük. Ve de hani o az önce gördüğünüz görüntü gerçekten çok acı. İnsan vücutlarını olduğu gibi taşlaşmış halini görüyorsunuz. Direkt. Evet, şu anda olduğumuz bölge Casa di Octavius. Octavius'un evi demek. Bu da böyle bir çeşme olduğunu varsayıyorum. Bir yapıt. Burada odalar. Zaten isminin gelmeden önce girişe yazılmasından anlayacağız ki Octavius değerli, toplumda bir rolü olan bir insanmış. Bakın turist gruplarında böyle kulaklarının birinde bir tane işitme cihazı oluyor. Oradan da onu satın alıyorsunuz en başta girmeden. Hikayeyle ilgili, ilgili sesli rehber. Bir İtalyan rehber grubuna hikayeyle ilgili olayları açıklıyor. Ben de şimdi dinleyeceğim. Aslında bu ev o adamın, o zamanların Pompei'nin küçük bir minyatür bir villasıymış. Şu anda da o villayı geziyoruz. Casa di Octavius. Altta da kanalizasyon sistemi var. Böyle gidiyoruz. Bakın sistem buraya kadar uzanıyor. Küçük figürler görüyorsunuz. Hep bunlar tarihi kalıntılar. Böyle sağdan çıkacağız. Evet bakın en başta başladığımız yer, gezmeye başladığımız yer amfiteyatro. Burada dış mimarisi. Evet arkadaşlar, şu an Palestra Grande'deyiz. Yani büyük spor salonundayız. Gördüğünüz gibi hakikaten cidden çok büyük. Şuradan girdik. Buraya kadar görebiliyoruz. Ve ortasında da belki yüzme havuzudur. Aşağıya açılan bir yer var. Bakın cevizler. İnanılmaz.
Suole di sandali in sughero.
Vesuvio rutta, tutta Napoli distrutta. Bakın. Noccioli di pesca. Badem. Şeftalinin bademi.
Pane karbonat şart. Ekmek var mesela burada.
Olive.
Bakın arkadaşlar, bunlar yiyecekler.
Wow.
Mesela chipotle, soğan, ayo, sarımsak.
Davvero questo tutto.
Bunların hepsi yiyecek. Hepsi baharat, zeytin. Taşlaşmış. Volkandan geldi hale bakın. Abi gözünüzü seveyim, şunlara bir bakın ya. iki bin yıl öncesi adamların yaptığı sanata bakın. Her ince detayına kadar var. Ayakkabısının ayağındaki halhalı bile resmetmiş. Her şey var. Nasıl bir boya kullanıyorsan iki bin yıl önce neler görmüş, neler geçirmiş, hala ayakta. Pompei'nin işte en güzel yanı bütün şehri ayağa kaldırmışlar. Bütün şehri, sokakları da öyle. Sokaklarda geziyorsunuz. iki bin yıl öncesinde siz o şehirde yaşıyorsunuz. Taşlaşmış yiyecekler, <laughs> soğanlar, bezelyeler görüyorsunuz. Bakın. Şehri olduğu gibi geziyorsunuz. Vay anasını. Yangından, ha yangın diyorum, patlamadan kurtarılmış iki bin yıllık bir resim. Sanat çalışması daha. Yani bakın. Ha, Pompei'de bu olay çok yaygın. Penis figürleri çok fazla. Bakın burada da erotik sanat çalışmaları var Pompei'nin. Genelde bu evler o zamanların orospularının evleriymiş. Bakın. Bir tane farklı cinsten insan burada birlikte oluyor. Vay anasına. iki bin yıllık Roma Yunan tarihi sanat eserleri. Çok güzel. Çok çok güzel, baksanıza. Evet, birinci yüzyıl Pompei eserleri. Gördünüz. Evet bakın arkadaşlar, başka bir insanla daha tanıştık. Patlama esnasında sağ koluyla yüzünü kapatıyor. Yere böyle çökerek taşlaşmış. iki bin yıllık insan figürü. Evet bakın şu anda bir tane tepeye çıktık. Burada basamaklar var. Önümüzde büyük tiyatro kalıyor. Hemen önünde avlusu ve az Napoli Ultras'ının, yani Napoli futbol takımının taraftar topluluğunun statta söylediği bir şarkı var. Daha doğrusu şarkı üzerine yazılmış bir parodisi var. Bu şarkı işte bu adamlar Statta maç öncesinde stadyumu Vesuvio tutta Napoli distrutta, Vesuvio tutta Napoli distrutta diye o freed from desire, minds and senses purified, freed from desire, minds and senses purified nakaratını bu sözlerle değiştiriyor. Evet, şimdi gelelim bu sözlerin anlamına. Diyor ki Vesuvia patladı, tüm Napoli mahvoldu. Vesuvia patladı, tüm Napoli mahvoldu. Vesuvia patladı, tüm Napoli mahvoldu. Şarkı bu. Bütün stat bunu söylüyoruz. Harika ortam. Evet arkadaşlar, Pompei Antik şehrini gezmeyi bitirdik. Şimdi bakın. Çıkıyoruz. Çıktık. Şimdi öğle yemeği yemeye gideceğiz. Bu torbada aldığım kitaplar ve de bazı küçük kartlar var. Mektup kartları çok hoşuma giden. Öyle açız, susuzuz. Abbiamo fame ha?
Sì.
Evet diyorlar, açız diyorlar. <laughs> Yorgunuz, açız diyorlar. Gideceğiz şimdi, bir güzel yemek yiyeceğiz. Öyle güzel bir gün geçti burada.